Ayıp ayıp. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mahferen arkadaşlar. Bugün menajerimle 1 vs 1 atacağız. Hoş geldin Hüseyin. <laughs>
Hoş buldum, ben menajerim.
Hüseyin benim menajerim arkadaşlar.
Aynen ben menajerim.
Evet. Bugün iddialı böyle bir vs atacağız. Hüseyin tabi elime verir ama yine de deneyeceğiz.
Yok lan ben sadece balta oynayacağım.
Sadece balta mı? Ulan deseydim ben de alırdım. <gasps> Lan oğlum balta alıyordum. <laughs>
İşte sadece balta.
Gel gel hadi bir kere balta gelsin hadi.
Sende yoktur ki.
Var var, bende de var, hadi gel.
Bu herkese balta mı verdin?
Oğlum sen sağ mı vuruyorsun lan? Lan yok lan, ben 30 günü bekledim ya.
Ben de öyle aldım.
Kar 98'e Medusa çıktı. Lan öl artık.
360 yedim baltayla.
<laughs> Hadi normal oynayak hadi.
Tamamdır, <laughs> benlik bir sıkıntı yok.
Hemen şuradan bir şey çekeyim. Odin çekeyim.
Dur ben de Ares çekeceğim dur.
Çektin mi?
Lan silah almayı unuttum, base'e dönüyordum ya.
<laughs> Vallahi de. Hemen.
Dur sana bir silah atayım, bir silahta şey var, bunu fark etsene. Atayım mı?
At at.
Menajerin olarak atayım dur.
At at, menajerimsin ya, at.
Ne fark ettin o silahta?
O silah mı?
Bir şey fark edelim nesi lazım?
Bilmem ne fark etmiş olabilir. Aynı oğlum. Ne ki? Neyi değişik lan?
Oğlum silahıma isim verdim ya.
Ha! Hüseyin Dündar get. Ha! <laughs> Oğlum desene sağ alt diye ya. Hemen reklam yapıyor arkadaşlar. Hüseyin'in kanalına da abone olun.
<laughs> Menajerinin kanalına da abone olursun bir zahmet ya.
Aynen. Lan oğlum nereye kaçıyorsun? Oha oha, ne biçim dönüyorsun lan? Menajerim hile açtı arkadaşlar.
Oğlum bu haritada hassasiyet fazla ya.
Menajerim hile açtı. Hadi bakalım menajerim.
Sabotaj oyun pay to win mi?
Değil.
Bence pay to win.
Değil değil. Sen <laughs> menajersin, kendine gel.
Hadi bakalım.
Sen de mi hile açtın lan?
Aynen ilaçlı. <laughs>
Bak banlar Hildor.
He?
Hildor diyorum, banlar diyorum.
<laughs> Dediğini duymadık he. Hadi bakalım. Menajerimin eline verdim. Çok riskli oldu.
Abi bak Deagle çekerim.
Çek hadi. Ben de çekerim lan.
Ben Deagle Master'ıyım.
Ben de çekerim lan. Gel hadi. Of. Helal olsun.
Ben Deagle Master'ıyım ya.
Elazığlı.
Ben Big Bear'ı yenmiştim biliyor musun? Deagle VS'de.
Helal lan. Menajerim neden adın Elazığlı?
Oğlum çünkü o şehirde yaşıyorum.
Ben de Osmaniyeli mi yapayım?
Güzel. Bak kafiyeli oldu.
Ya da Ankaralı.
Bak, o daha <laughs> kafiyeli oldu.
Burada Ankaralılara selam olsun.
Kafiye.
Tövbe. <laughs>
Oğlum bizim bana da oldu lan. Ayıp ayıp.
Kimsin sen?
Ben Müslümanım.
Elhamdülillah diyeceksin. Revolver çektim.
Bak
Evet, revolver çektim, hadi bakayım. Ben revolver diyorum götoş.
bak bak, bak ben revolver'la seni vuracağım. Bak izle bak bak, bak bu bug'ı çözmezler. 5 defa.
Canımı götürdün zaten ki. Bu revolver mu şimdi? Oğlum AUK lan bu.
He?
<laughs> AUK'la sıktın oğlum.
Yok yok bak bak. Sana bak göstereyim mi?
Göster hadi.
Ile vurmuş olacaksın.
Tamam da olmuyor ki.
He? Olacak. Bak.
Oo! Vallahi oluyormuş ha.
Oğlum bu bug'ı 10 kere ben 10, belki 15 kere söyledim.
Ama revolver'dan şey çıkmadı ha bu arada.
Bak.
Mermi çıkmadı.
Yok yok çıkıyor bak. Gel onu da göstereyim.
Nasıl çıkıyor ya?
Al silah. Duvara sık bak. Şu an revolver'ın mermisi bak kaç oldu mermi? 6 oldu değil mi?
Evet 6.
Bak bir daha yap aynısını.
Aa 5 oldu.
Oğlum mermi atıyor ya. O şeyde de bak.
Oo 4 oldu. Yıllar abi buradan selamlar. Şu bug'ı çöz.
<laughs> Vay be bug buldu.
Aynen bug bulduk ya videoda.
Neyse. Bu menajer bitirmiyor.
Gözlerim görmüyor ya. Uykusuzluktan gözlerim şişti. Hadi.
Bitiriyorum videoyu.
Yer mi lan videoyu bitirmek, hadi bakalım. Aslan parçası.
Oğlum nasıl vuruyorsun lan?
Nereye gittin lan? Ayıp ayıp. <laughs>
Bak vururum ha. <laughs> Silahla.
Silahla diye bir de şey yapıyor, altın çiziyor. Başka neyle uğraşıyorsun lan?
<laughs> Yok yarım saatlik yol gelirim.
<laughs>
Oğlum lan yendim lan. Dur neyse dur. Tabanca alak da kazanak.
Hadi bakalım.
Bak oyunun en iyi tabancasını aldım. Yok oyunun en iyi silahını aldım şu an.
Kendini mi öldürmeye çalışıyorsun, ben anlamadım ki. Al.
Yok, seni bombayla öldüren beni.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too.